Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kültür sürücü kursları sınav güzergahını paylaşıyoruz. Arkadaşımız şimdi size sınav alanında olan çalışmayı gösteriyor. Sınava başlamadan önce lastik kontrollerimizi yapıyoruz. Dört lastiği kontrol ettikten sonra, evet, şimdi motor bölümüne geçiyoruz. Arkadaşımız kaputu açıyor. Evet, motor bölümünde öncelikle motor, motor yağı, motor soğutma suyu, akü, sigorta, cam suyu ve fren hidroliğini söylüyoruz. Kaputu kapatıyoruz. Bagaj bölümüne geçiyoruz. Bagaj bölümünde stepne yani yedek lastik, kiriko, bijon anahtarı, reflektör ve ilk yardım çantasını gösterip daha sonra araç içine geçiyoruz. Bu bölümde arkadaşımız araca oturduktan sonra koltuk, ayna ayarı ve emniyet kemeri taktıktan sonra aracı çalıştırıyor. Daha sonra ekran göstergeleri, kilometre göstergesi, yakıt göstergesi, devir saati ve hararet göstergesini gösterdikten sonra dörtlüler, iç aydınlatmalar, klima, ön arka cam rezistansları, farlar, uzun far, silecekler ve el frenini gösterdikten sonra sınavımız başlıyor. Sınav başlamadan önce birinci vitese alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol ederek çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Işıklara yaklaşırken eğer ışık yeşil yanıyorsa elli kilometreyi geçmemek şartıyla yolumuza devam ediyoruz. Hızımız rampaya kadar yetmiş kilometrede olabilir.
Önümüzde bizi yavaşlatan bir araç varsa kurallara uygun şekilde sollamamızı gerçekleştirip tekrar ayna kontrolünü yaparak kendi şeridimize geçiyoruz. Sağdaki rampaya gireceğiz. Rampaya yaklaştığımızda sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Yol boşsa sağa yaklaşıp hızımızı azaltıp vitesimizi küçültüyoruz. Rampaya çıkarken ikinci vitesle çıkabiliriz. Belirlenen noktalarda uygun yerde durup rampa kalkışını gerçekleştireceğiz. Rampa kalkışını yaparken sol sinyalimizi veriyoruz. Birinci vitese alıyoruz. Ayna kontrolümüzü yaptıktan sonra kavrama ile birlikte rampa kalkışını gerçekleştiriyoruz. Köprüde yavaşlayıp trafiği kontrol ediyoruz. Yol müsaitse devam edip ani frene doğru ilerliyoruz. Ani fren alanında size söylendiğinde duralım. Ani freni gerçekleştirip tekrar kalkış işlemlerini sol sinyal, birinci vites ve ayna kontrolüyle devam ediyoruz. Hızımızı arttırdığımız için ikinci vitese geçiyoruz. Ayna kontrolüyle birlikte ana yola devam ediyoruz. Burada hız sınırı seksen iki, ortalama yetmiş yetmiş beş ile gidersek sınavda hiçbir sorun olmadan güzergahı tamamlamış oluyoruz. Döner kavşağa yaklaştığımız için hızımızı azaltıp vitesimizi küçültüyoruz. Kavşaklara ikinci vitesle hızımız otuzlarda giriyoruz. Kavşağın en sağ kısmından giriş yapıyoruz. Köprü altına dönerken sol sinyalimizi veriyoruz.
Köprü çıkışındaki kontrol aynasından kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz. Sağ sinyalle kavşağı terk ediyoruz. Burada hız sınırımız elli kilometredir. elli kilometreyi geçmiyoruz. İkinci vitesle devam edebiliriz. Yol durumuna göre üçüncü viteste de alabiliriz. Kavşağa girerken sağ sinyalimizi verip sağ şeritten kavşağı terk ediyoruz. Yaya geçitlerinde otuz kilometre ile, yaya geçidinden sonra elli kilometre hızla yola devam edebiliriz. Kavşak tabelasını gördükten sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol edip şeridimiz boş ise sol şeride geçiş yapıyoruz. Kavşağı kontrol edip ikinci vitesle kavşağa dönüyoruz. Kavşaktan çıkar iken sağ sinyal verip ayna kontrolüyle sağ şeride geçiyoruz.
Kavşağı gördüğümüzde sol sinyalimizi veriyoruz. Şeritten ayrılmadan geniş açıyla kavşağa giriş yapıyoruz. Kavşağın orta kısmına geldiğimizde sağ sinyalimizi verip kavşaktan çıkacağımızı belirtiyoruz. Yavaşlayarak kavşağa ikinci vitesle giriyoruz. Mecburi yön olduğu için sinyal vermiyoruz. Dönüş için sol sinyalimizi verip yine kendi şeridimizde devam ediyoruz. Ayna kontrolünü yaptıktan sonra sağ sinyal verip sağ aynayı takip ederek kavşaktan ayrılıyoruz. Hızımız yetmiş yetmiş beşlerde. Gerektiğinde sollamalarımızı yaparak yolumuza devam ediyoruz. Sollama kuralı: sol sinyal, ayna kontrolü, yol boşsa şerit değiştiriyoruz. Geçmek istediğimiz aracı geçtikten sonra sağ sinyal verip sağ ayna kontrolüyle tekrar sağ şeride geçiş yapıyoruz. Tekrar sollama gerçekleştiriyoruz. Sol sinyal, ayna kontrolü, sol şeride geçtik. Geçmek istediğimiz aracı geçtikten sonra sağ sinyal, ayna kontrolü ve tekrar sağ şeride geldik. Sınavı mümkün olduğunca sağ şeritte tamamlıyoruz.
Işıklara yaklaşırken hızımızı azaltıp vitesimizi küçültüyoruz. Hareket için hazırlanıyoruz. İkinci vitese aldık. Buradan sonra üçüncü vitese alıp yolumuza üçüncü vitese devam ediyoruz. Kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltıp şerit değiştirmeden yolumuza devam ediyoruz. Sınavın dönüş noktası olan Kervan Köprüsü'ne yaklaştığımızda sağ sinyalimizi verip sağdan gelen trafiği kontrol ederek şerit değiştiriyoruz. Şerit değiştirdikten sonra hızımızı azaltıp vitesimizi ikiye alabiliriz.
Kavşak çıkışında şerit değiştirmeden tekrar sağ sinyal vererek kavşağa giriş yapıyoruz. Kavşak çıkışına yaklaşırken sol sinyal verip gelen trafiği kontrol ederek şerit değiştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sollama gerçekleştiriyoruz. Sağ ayna kontrolüyle kavşağa girişimizi gerçekleştiriyoruz. Sol sinyal verip soldan gelen araçları kontrol ederek sol şeride geçiş yapıyoruz. Şimdi yirmi beş metre geri gelme alanına doğru ilerliyoruz. yirmi beş metre alanına geldiğinde sağ sinyal verip dubaların bulunduğu alana giriş yapıyoruz. İlk dubaya kadar gidip duruyoruz. Geri vitese alıyoruz. Ayna kontrolü, kontrolleriyle yirmi beş metre düz geri geliyoruz. Arka dubaya kadar gelip duruyoruz. Sol sinyal verip birinci vites yol kontrolüyle birlikte çıkışımızı gerçekleştirip paralel park alanına doğru ilerliyoruz.
Sarı binayı gördüğümüzde sol sinyal verip yavaşlıyoruz. Birinci vitese alarak dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Paralel park alanına geldiğimizde sol sinyal verip uygun park alanına dönüş gerçekleştiriyoruz. Paralel park alanına geldiğimizde siyah başlıklı dubayı kelebek camda gördükten sonra duruyoruz. Geri vitesi alıyoruz. Direksiyonu tam sağa çevirip sol aynadan kaldırım taşını görüp duruyoruz. Direksiyonu düz konuma getirip sağda kapı kolunda siyah başlıklı dubayı görüp duruyoruz. Tam sol çevirip manevraya başlıyoruz. Lastiklerimiz kırmızı çizginin üstüne gelip aracımız düzlendiğinde parkımız tamamlanmış oluyor. Çıkış yaparken sol sinyal verip birinci vites, direksiyonu tam sol çevirip ayna kontrolüyle parktan çıkışımızı tamamlıyoruz. Şimdi L park alanına geçiyoruz. Sol sinyal, tekrar sağ sinyal verip L park alanına hizamızı alıyoruz. Sağ çizgiye yaklaşarak konumlanıyoruz. Sol aynamızı en baştaki dubayla aynı hizaya getirip duruyoruz. Tam sağ çeviriyoruz direksiyonumuzu. Geri vitese alıyoruz. Sağ ayna kontrolüyle L park alanına giriyoruz. Aracımızın burnu yola düzlendiğinde direksiyonumuzu topluyoruz. Sol aynamız ikinci dubayla aynı hizaya geldiğinde duruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Çıkarken sağ sinyal verip sağdaki dubayı kapı koluyla hizalayıp duruyoruz. Direksiyonu tam sağa çevirip çıkışımızı gerçekleştiriyoruz.
L park alanından çıkıp başlangıca giderken sol sinyal verip sağ şeridi kontrol ediyoruz. Sağ sinyal verip yine yol kontrolüyle birlikte sağ dönüşümüzü tamamlıyoruz. Başlangıç noktasına gelip duruşumuzu gerçekleştiriyoruz.